Evet. Hamburg Merkez DİTİB Merkez Mescid-i Aksa Camisi'nde geleneksel hamsi festivali başladı. Bugün sekiz Aralık itibariyle hamsi şenlikleri başladı ve vatandaşlarımız şu anda hamsi kuyruğunda bekliyorlar. on yıldır geleneksel olarak yapılıyor ve müthiş derecede ilgi görüyor. Karadeniz'den gelen taze hamsiler bugün itibariyle tekrar hamsi şöleni başladı.
Haydi abi, haydi abi.
Evet. Yapılmış hamsiler burada sırada bekliyor. İçeride, hemen içeride gösterelim. Kadınlarımız içeride çalışıyorlar. Kolay gelsin. Evet, hamsiler mutfağı burası aslında. Burada hazırlanıyor. Kadınlar tarafından ve dışarıda servis yapılarak satışa sunuluyorlar. Hava biraz karlı, soğuk ama buna rağmen hamsi zaten soğuk havada yenir. Sezonun soğuk mevsimidir. Evet. <clears throat> Fabrika gibi görüyorsunuz. Sıra sıra bir yerde konuluyor, hazırlanıyor, yağlanıyor, pişiriliyor.
Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim. Buyurun efendim.
İbrahim Bey kolay gelsin. Evet, en son
Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Çek.
hadi bakalım.
Geliyor, yağ gibi geliyor abi, çek. Gel, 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 gel.
En son pişiyor ve buradan servise sunuluyor.
Bugün hamsiye gel. Hamsinin kulağına kar suyu kaçtı Erdal.
Hüseyin Bey, hamsinin fiyatları bu sene ne kadar?
Evet efendim, evet efendim.
Evet, şuradan bakalım. Parayı sen alıyorsun. Fiyatlar nasıl bu sene?
Abi hamsi on dört lira, hamsi kola, ekmek salata on beş lira, ekmek arası yedi lira.
Ekmek arası yedi lira, on beş lira, on, on dört lira dedin tepside değil mi?
on dört lira içeceksiz, içecekle beraber on beş.
on beş. Evet, gördüğünüz gibi içecekle beraber on beş lira. Kocaman bir tabakta geliyor. Yanında salatası, malzemesi, her şey hazır bir şekilde servise sunuluyor.
Gel efendim, on dört, on dört, on dört, on dört.
Evet.
Çekilin efendim, çekilin efendim.
İbrahim Bey,
Efendim, efendim, efendim. Buyurun efendim.
balıkları yakmadan kısa bir demeç alalım senden.
Efendim, hayat da öyle bir şey.
Hamsileri yakma.
Evet efendim, şu şekilde görüyorsunuz Erdal Bey. Halkımız mutlu olsun diye organizemizi görüyorsunuz. Çiçek niyetine bak efendim. Çiçek niyetine.
Çiçek gibi maşallah.
Evet efendim, şu şekilde bırakıyorum.
Sanki pişmedi gibi geliyor ama.
Abi çok güzel pişiyor vallahi, bak şuna bak ya.
Öyle mi?
Şuna bak Erdal'ım. Bak yirmi sekiz ayar bizde. Allah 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 Allah.
Maşallah.
Allah ekmek arası için.
Görüyorsunuz fabrik, fabrika gibi çalışıyorlar çok hızlı bir şekilde. Hamsi Festivali bugün başladı ve pazar günü akşam sona erecek. Hepinizi Borstel-Mansweg altmış sekiz numaradaki DİTİB Merkez Mescid-i Aksa Camii'ne bekliyoruz.